Merhaba arkadaşlar. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden kanalizasyon altyapı çalışması hala devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi emektar Ahmet Erten. Kendisi kepçe işiyle uğraşıyor. Ve bu yazından beri Hasankeyf Mahallesi'nden çalışma yapılıyor. Yani şu anda parsel döşemesi yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Hasankeyf Mahallesi'ndeki olan bütün cadde çalışması yapılarak ve buraya kadar gelindi. Gördüğünüz gibi bu emektar Ahmet Erten. Kendisi Doğubeyazıt'ta yıllarca kepçe işi yapıyor. Öyle mi Ahmet abi? Bir şey diyor musun?
Doğrudur. Allah razı olsun abi.
Sağ ol, sana Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hasankeyf Mahallesi'ndeki olan kanalizasyon altyapı çalışması yapılmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu anda parsel döşemesi yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Yani emektardan Allah razı olsun. Şöyle gördüğünüz gibi iki kepçe çalışması var. Bir kepçe diğer tarafta. Ve şu anda bu usta tarafından döşeme yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Yani burası da parsel çalışması yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Yani emektar olan kardeşimize Allah razı olsun. Yani yazından beri çalışması devam ediliyor. Şöyle görüyorsunuz şu anda kesinti yapıyor. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Merhaba, kolay gelsin. Ahmet abi, kapatıyorum. Bir şey diyor musun? Kapatıyor. Ahmet abi, bir şey diyor musun?
Yok, Allah razı olsun.
Kendine bak, görüşürüz.
Allah razı olsun abi.
Görüşürüz, teşekkürler.
İşte poz bu değil işte. Poz bu da poz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'ne hepinize selamlar.